Arkadaşlar, kanal videoma hoş geldiniz. Önce yapmanız gerekeni biliyorsunuz. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Bugün Fener'in maçı var. Bunu ilk kez yapıyorum daha doğrusu. Şöyle maç öncesi, ilk yarı ve maç sonunu yapıyoruz. Göstereyim hemen. Şu anda maç 1-0-0. Gaziantep Fenerbahçe maçı. Fenerler abone olsun. Bakalım kaç kişi abone olacak. 20 aboneyi sayacağım. Bir abone aramızdan eksilmiş. Lütfen geri gelsin. Siz büyük hedeflere ulaştırdınız beni. O yüzden ben sizi eğlendiriyordum. Bir dakika. Gol atıyorduk. Şimdi ne yapıyoruz? Fenerliler abone olsun. Beşiktaşlar like alsın. Galatasaraylılar yorum. Trabzonlar paylaşsın. Hadi bakalım. Maç öncesi, ilk yarı, maç sonucu. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. İyi akşamlar, iyi seyirler. Allah'a emanet olun.